Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü harika, kıyır kıyır ve inanılmaz lezzetli harika bir kayısılı turta yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, turtamız kayısı marmelatlı olduğu için öncelikle marmelatını hazırlayarak başlayalım. Bunun için 200 gram kuru kayısıya ihtiyacımız var. Ben kayısıları bir gece önceden soğuk suya koydum ve sabaha kadar bu şekilde beklettim. Şimdi suyunu süzüyorum. Ve daha sonra uygun bir tencereye gelişigüzel bir şekilde doğruyorum. Ve daha sonra kayısıların üzerine bir su bardağından 2 parmak eksik şeker ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Ve daha sonra üzerine çay bardağının 1/4 kadar su ilave ediyorum ve daha sonra arada sırada karıştırmak suretiyle kayısılar iyice yumuşayana kadar pişirmeye başlıyorum. Ve kayısılar yumuşayıp blenderdan geçirilebilecek kıvama geldikten sonra blenderdan geçiriyorum. Ve kayısıları blenderdan geçirdim gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine 2-3 tane limon tuzu ilave ediyorum ve güzelce karıştırıp yine arada sırada karıştırmak suretiyle pişirmeye devam ediyorum. Ve sık sık karıştırmak suretiyle yaklaşık 15-20 dakika marmelat kıvamına gelene kadar pişirdim. Ve şimdi içerisine yarım çay kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum ve güzelce karıştırıp yağla beraber de yaklaşık 1-2 dakika pişirip altını kapatıyorum. Daha sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum ve arada sırada karıştırmak suretiyle soğutuyorum. Evet, şimdi turtamızın hamuru için uygun bir yoğurma kabına oda ısısında yumuşamış olan 150 gram yağı alıyorum. Tercihen margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine yarım su bardağından bir parmak fazla şeker ve bir tane yumurta ilave ediyorum ve bir spatula ile şöyle bir karıştırıyorum.
Daha sonra spatulayı bırakıyorum ve un kabımı yanıma alıyorum. Undan az bir miktar koyduktan sonra üzerine bir silme çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. Ve şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman belirttiğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden hamurun kıvamına bakarak ve azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda 2,5 su bardağı ile 3 su bardağı arasında un kullandım ve kıvamını görüyorsunuz. Oldukça yumuşak ve ele yapışmayan bir kıvamı var. Artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Şimdi hamuru tezgaha alıyorum. Biraz uzattıktan sonra videoda gördüğünüz gibi küçük bir portakal büyüklüğünde keserek alıyorum. Ve ayırmış olduğum parçayı şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Daha sonra diğer kalan parçayı tezgahta toparlıyorum ve tezgahı biraz unladıktan sonra bir merdane ile kullanacak olduğum tart kalıbı büyüklüğünde açıyorum. Daha sonra hamuru merdane ile kaldırıyorum ve katı yağ ile yağlamış olduğum tart kalıbının üzerine alıyorum ve daha sonra aynen videoda gördüğünüz gibi elimle bastırarak hamuru kalıba yerleştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi düzgünce hamuru kalıba yerleştirdim ve şimdilik bir kenara alıyorum. Şimdi ayırmış olduğum hamurdan bir parça kopartarak aynen videoda gördüğünüz gibi ince uzun bir silindir haline getiriyorum. Ve daha sonra aynen videoda izlediğiniz gibi kalıpta olan hamurun üzerine yerleştiriyorum. Ve aynı şekilde bir tane daha silindir hazırlıyorum. Ve onu da videoda gördüğünüz gibi yerleştiriyorum.
Ve son olarak tam ortasını da hazırlıyorum ve gördüğünüz gibi şekil verdikten sonra orta kısmına yerleştiriyorum. Ve tartımızın hamuru hazır gördüğünüz gibi. Bu arada pişirmiş olduğum marmelat da iyice soğudu ve bir sıkma torbasına koydum. Şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi hamurun boşluk kısımlarına sıkıyorum. Ve daha sonra bir tatlı kaşığını suya batırarak aynen videoda gördüğünüz gibi düzeltiyorum. Ve marmelatını da düzelttikten sonra tartımız hazır. Bu arada hamurumdan ceviz büyüklüğünde bir parça arttı ve onu atmak istemedim ve güller hazırlamak istedim. Şimdi videoda izlediğiniz gibi iki tane küçük gül yapıyorum. Ve gülleri tartın üzerine yerleştiriyorum. Çok küçük bir parça artmıştı. Onunla da bir yaprak yaptım ve yerleştirdim. Ve şimdi tartımı önceden 180 derece ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Evet, tart benim fırınımda 45 dakikada pişti ve fırından çıkarttım. Fakat bu süre her zaman belirttiğim gibi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden videoda gördüğünüz gibi hamuru pembeleştiğinde fırından çıkartabilirsiniz. Tart soğuduktan sonra kalıbından çıkartıyorum ve daha sonra hemen dilimleyerek sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki kıyır kıyır ve inanılmaz Lezzetli oldu gerçekten. O yüzden bu tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.